Evet arkadaşlar, yeni ürünümüz LED kayan yazılı fırın küreği. Fırın küreğimiz iç mekan ve dış mekanda kullanımına uygun arkadaşlar. Panellerimiz kırmızı renk ve beyaz renkte panellerimiz var. İç panelin ebatı 16'ya 96 santim. İç panelin ebatı. Fırının kendi ebatı ise arkadaşlar 2.80'e kadar sapı dahil 2.80 gelmekte. Bunu siz iç mekanda ve dış mekanda kullanabilirsiniz. İçerindeki yazılar değiştirilebilir. Kendiniz istediğiniz yazıyı yazabilirsiniz. Lahmacunculara, simitçilere, fırın işiyle uğraşan tüm esnafa hitap ediyor. Güzel, değişik bir ürün. Ürünümüzün USB girişi var. USB girişiyle istediğinizi yükleyebilirsiniz. Montajın için gerekli olan aparatları da dahil gönderiyoruz kargoyla birlikte. Bununla birlikte kayan yazıyı istediğiniz gibi tasarlayıp biz size hazır olarak kargoya teslim ediyoruz. İlk yapmanız gereken sadece fişe takmak olacak. Ürünümüzü şöyle bir çekelim. Evet, kayan yazımız. Sipariş için de telefon numarası geçiyor arkadaşlar. Saat gösterge özelliği de var. Eğer ki istiyorsanız buna derece gösterge özelliği de ilave edilebilir. Fakat onda bir ufak bir maliyet söz konusu. Evet, ürünümüz bu şekilde, sapı arkadaşlar buradan geliyor. Ürünümüz arkadaşlar ahşap görünümlüdür ama ahşap değildir. Bu ürün kompozit paneldir. Alüminyum malzemedir. Yani dışarıda herhangi bir yağmurda, tozdan, çamurdan etkilenmez. Canlı, gayet parlak ledlerimiz var. Kaliteli led kullanıyoruz. Hepsi dahil bir şekilde kargo ile sarıp Aras Kargo anlaşmalı kargomuzla tüm Türkiye'ye gönderiyorum. Evet, kayan yazı, fırın küreği, tüm fırın işiyle uğraşan simitçiler, işte pideciler, özellikle Konya, etli ekmek, çok güzel farklı dükkanınıza hava katacak bir ürün. Hayırlı olsun şimdiden alacak olan müşterilerimize.